Merhaba Craft Tutkunları, hoş geldiniz. Biz bu aralar makrome ile yaptığımız projeleri çok fazla sevmeye başladık ve o yüzden bir makrome işi daha göstereceğiz size. Bu sefer makromeyi kullanarak bir avizeyi nasıl yapabiliriz bunu göreceksiniz. Bunun için biz ahşap kasnakları tercih ettik. İpimizin özelliklerine gelecek olursak markası Cotton Me. Taranabilir makrome kırk beş kat ve beş milim olarak geçiyor. Bu tarz ipler tarandığı zaman daha dolgun ve istediğimiz o püskül özelliğini verebilmeye sahip oluyorlar. O yüzden bu tarz projelerde daha kalın ipler kullanmayı tercih ediyoruz. Bu ipimizi tuhafiyeden almıştık. İnternetten sipariş etmedik. Siz de yakınlarınızdaki tuhafiyelerde bulabilirsiniz. Daha sonrasında püsküllerimizi taramak için bir tarağa ihtiyacımız olacak ve tabii ki kesmemiz gerekecek eşitleyebilmek için. Bu tarz büyük ve bir tane daha keskin güzel bir makasla devam edeceğim. Ahşap kasnakları böyle çoklu olarak satıyorlardı. Bunu Trendyol'dan sipariş vermiştim. Bunların birkaç boy küçükleri daha var. Ama ben bu ikisini şimdilik kullanacağım. Siz ayrıca demir olanlarını da tercih edebilirsiniz. Onlarla da güzel bir avize elde edebilirsiniz. Ya da abajur diyelim. Şimdi hazırsanız projemize başlayalım.
Minik bir dokunuşla kırkar santimlik iplerim hazır. Buradaki en önemli nokta şu. Bu ipleri başta ne kadar eşit tutarsanız sonrasında düzeltmeye çalışırken, yani eşitlemeye çalıştığınızda, püskül yaptığınızda çok daha kolay ve rahat oluyor. İlk başta eşit tutmazsanız sonrasında onları eşitlemeniz daha da zorlaşıyor. Zaten taradığınızda da bunu göreceksiniz, ne demek istediğimi çok iyi anlayacaksınız. Siz istediğiniz püskülün boyuna göre kaç santim ipe ihtiyacınız olduğunu karar verebilirsiniz. Şimdi ipi kasnağa nasıl geçirdiğimize birlikte bakalım. Öncelikle ipimizi ikiye katlıyoruz bu şekilde. Daha sonra kasnağa yerleştireceğiz. Ama ben yine de sonraki eşitsizlikleri engellemek için iplerimin ne kadar eşit olduğunu bir kere daha kontrol etmek istiyorum. Çünkü bu aşama gerçekten sizin ileride işinizi çok kolaylaştıracak. Rastgele kesmeyin o yüzden kesinlikle. İkiye katladığım ipimi kasnağımın üstüne koyuyorum bu şekilde. Daha sonra içindeki o boşluktan iplerimi çekiyorum ve iki ucunun eşit olacağı şekilde aşağı doğru sıkıştırıyorum. Aslında bütün yapacağımız işlem bundan ibaret. Kasnağımızı tamamen bu şekilde kaplayana kadar bu işlemi tekrar ediyorum. Daha sonrasındaki gelişmelere hemen bakalım.
İki kasnağıma da iplerimi güzelce yerleştirdim. Bu da küçük olan yirmi beşer santimlik iplerden yaptığım içeride kalacak olan kasnak. Ama ben bu kasnağı çok fazla sevmedim altına koyduğum zaman. Siz daha küçük olan, daha çapı küçük bir kasnak tercih ederseniz ve iplerini yine yirmi beşer santim değil kırkar santim tutarsanız iki katlı daha güzel bir şey olacaktır. Ama ben bunu kullanmaktan vazgeçtim.
Taramaya başlamadan önce iplerimi bir kere daha eşitlemeye çalışıyorum. Artık kasnağa geçirdiğim için hepsini bir arada tutup kesemem, yamuk olur. Ama böyle üçer dörder ip parçası alıp eşitleyip devam edeceğim. Burada bir, bir tık daha temizleme işlemini tamamlamak istiyorum. Artık bu aşamada ipimiz tamamen açılıp istediğimiz püskül görünümüne ulaşana kadar taramaya devam edeceğiz. Tabii ki açıldıktan sonra yine eşitsizlikler olacak ve ikinci bir kesme işlemine geçeceğiz. Biz bu aşamadaki görüntüsüne bayılıyoruz. Çok güzel yumoş yumoş görünüyor. Dokununca da çok tatlı bir his geliyor elinize. Şimdi bu aşamada daha düzgün kesen bir makasa geçiş yaptım. İpleri temizleyeceğim. Uçlarındaki kötü kalan ya da iyi görünmeyen ve fazlalık olanları bu şekilde tekrar bir kırpıyorum. Bu kısım benim gibi biraz takıntılı olanlar için <laughs> zorlayıcı olacak. Bunu baştan söyleyeyim. Galiba projenin en zor kısmı bütün ipleri eşitlemeye çalışmak. Ama çok fazla takılmamaya çalışın çünkü ne yaparsanız yapın yüzde yüz eşit olmuyor hiçbirisi. O yüzden mümkün olan en iyi seviyeye getirdiğinizde gayet güzel olacak. Tabii ki bunun bir avize olabilmesi için duya ihtiyacımız var ve bunu tam ortalayarak yerleştirmemiz gerekecek. O yüzden de bir çamaşır ipi kullandım ben, daha dayanıklı olacağını düşündüğüm için. Öncelikle iplerimi eşit bir şekilde kesip bunun kenarındaki boşluklara geçireceğim ve ortalamaya çalışacağım. Bu kısımda denge açısından ve eşitlik açısından önemli bir kısım. Bu parçayı doğru yere denk getiremezseniz, yani tam ortasına denk gelmezse avizeniz bir tarafa yatık duracaktır. O yüzden ölçerek ilerleyin burada. Tam orta noktasını bulmanız çok önemli. Herkesin bunun için farklı yöntemleri olabilir ya da kullandığı duya göre kaç parçaya ihtiyacı olduğu değişebilir. üç parça için ben öncelikle kaç tane ip kullandıysam onu saydım. Onu üçe böldüm. Tam oralara denk getirdim. Ortayı bulabilmek için de çapımdan ilerledim. Siz de bunu ya da farklı yöntemleri kullanabilirsiniz. Nasıl daha düzgün bir sonuca ulaşacağınızı düşünüyorsanız öyle yapabilirsiniz. Ben size anlattığım yöntemle orta noktayı bulup yerleştirdim bunu. Ama tabii ki çamaşır iplerimin böyle görünmesini istemiyorum. O yüzden bir makrome örgüsü daha yapacağım onlar için. Öncelikle burada kullandığım çamaşır ipinin boyunun iki katından biraz daha fazla uzunlukta ip keseceğim.
Sonra bunu kasnağın üzerine tam çamaşır ipinin üstüne gelecek şekilde yerleştireceğim ortalayarak. Şimdi ortada çamaşır ipim kalacak şekilde sağına soluna bu ipleri denk getirerek önce bir, bir tanesini üste alacağım. Sonra diğerini onun içinden geçireceğim gördüğünüz gibi. Daha sonra aynı işlemi öteki iple tam tersi şekilde devam ettireceğim. Düğümün en detaylı anlatımı bizim makrome kemer yapımı videomuzda mevcut. Orada bulabilirsiniz. Kartlara bırakıyorum. Zaten ilk düğümü attıktan sonra diğerini anlayabilirsiniz. Burada bir C şekli oluşturuyorum. Diğer ipimi onun altından ve öteki çamaşır ipimin içinden geçirerek çekiyorum. Bunu sırayla bir sağdaki ip için yapıyorum, bir soldaki ip için yapıyorum. Üç çamaşır ipini de bu makrome düğümüyle kapladıktan sonra kullanıma hazır olacak. Artık en son noktaya ulaştığımda bir düğüm daha atıyorum. Daha sonrasında fazlalıkları kesip silikonla arka tarafına doğru yapıştıracağım. Ve bizim bohem tarzdaki makrome avizemiz hazır. Biz çok beğendik. Siz de makrome projelerini seviyorsanız kanalımızda bolca mevcut. Bizi takip etmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.